An evil, ancient and powerful, has returned.
Prepare yourselves.
Bundan yaklaşık iki yıl önce Amazon'un Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin birinci sezonunun sekizinci ve son bölümünü izlemiştik. Uzunca bir sürede dizinin ikinci sezonundan herhangi bir haber duyamazken arka arkaya gelen görseller, röportajlar, tanıtım videoları, fragmanlar ve bunlar üzerine yapılan yorumlarla beraber yeni sezon hakkında pek çok fikir sahibi olduk. Kimimiz ikinci sezonun ilkine göre daha heyecanlı olacağını çoktan ikna olurken, kimimiz yorum yapmak için yeni sezonun ilk bölümlerini bekliyorduk. Seri, yarattığı kendine özgü görsel stili ve bu stile son derece uyumlu dizi müzikleriyle ikinci sezonuna devam ediyor. Kostüm ve mekan detaylarıyla sinematografi yine oldukça başarılı. Bir Amazon Prime dizisi olmasına karşın sahneler film tadında. Güç Yüzükleri kendine yeni bir yol çizerken Tolkien'in atmosferine sadık kalmaya çalışıyor. Yeni sezonda biraz daha ayaklarının üzerine basıyor diyebiliriz. Elbette ikinci çağ bilgimizin eksiksiz yazılmış bir kitaptan çok notlara, ek bilgilere veya kronolojik olarak verilmiş olaylar akışına dayandığını hatırlatalım. İkinci çağda altı doldurulmamış daha fazla toplum, daha fazla şehir, dokunulmamış topraklar, keşfedilecek daha fazla yer ve daha fazla yıkım var. Bu da senaristlerin boşlukları diledikleri gibi doldurmalarına neden olmaya devam ediyor. Yine de ilk bölümden itibaren birinci sezonda gördüğümüz karakterleri ve olayları birbirine bağlama telaşını ikinci sezonda artık pek sezmiyoruz. Kahvesini elfçe sipariş verecek kadar konuya hakim olanlar, tek yüzüğün ne anlama geldiği konusunda herhangi bir fikri olmayanlar ve diğerleri. Şimdi arkanıza yaslanın ve ikinci sezonun ilk bölümün inceleme videomuzun keyfini çıkarın. yirmi dokuz Ağustos'ta ikinci sezonun ilk üç bölümü yayınlandı. Bizler kanalımızda her bir bölüm için ayrı inceleme videosu hazırlayacağız. Haydi ilk bölüme başlayalım. Videonun devamında sahnelere odaklanarak yorum yapacağımızdan elbette spoiler olacağını belirtelim.
Our people, but all peoples.
Yeni sezonun ilk bölümü Göğün Altındaki Elf Kralları adıyla yayınlandı. Başlık elflere odaklansa da bölüm ağırlıklı olarak Adar ve Halbrand, diğer bir deyişle Sauron üzerinden ilerledi. Birinci bölüm tam da beklediğimiz gibi mekanları, karakterleri ve olay örgüsünü izleyiciye hatırlatmak ve arka planda neler olduğu gerçeğini anlatmak gibi bir görev üstleniyor. Buna da daha açılış sahnelerinde Adar ve Sauron'un geçmişine odaklanan karanlık sahnelerle izleyiciyi yakalayarak yapıyor. Fragmanlardan hatırladığımız bu keskin detaylara sahip tacı taşıyan bir ork ile başlıyoruz. Orta Dünya'nın en kuzeyindeki cansız topraklarda Forodwaith'teyiz. Efendi Morgoth'un kaleleri de tıpkı böyle kuzeyde yer alırdı.
Your new master.
Sauron.
Orkların ve Adar'ın soluk görüntüleri arasında Annatar formuna yakın bir çekicilikte sunulmuş dimdik duran Sauron portresi oldukça başarılı. Ancak sahnelerin devamında orkları ve Adar'ı kendine bir anda düşman edecek acemice konuşmalarını bu karaktere yakıştıramadık. Orkların hırıltıları arasında Sauron'u dinliyoruz. Görünmeyen dünyanın gücünden yararlanmak istediğini söylerken Orta Dünya halklarını kendilerine köle yapmak için kullanacağı bir güçten bahsediyor. Beden gücünün ötesine vurgu yaptığı bu sahnede şüphesiz akıllara Nazgül geliyor. İnsanların lordlarına ve savaşçılarına verilen dokuz yüzük onları yozlaştırmayı başaracak. Sonunda yüzükler taşıyıcılarını hayalet dünyasını görebilecekler dışında herkese görünmez hale getirecek ve onları Sauron'un iradesinde köleleştirecek. Sauron'un birincil hizmetkarı olacaklar. Yaşamları ve güçleri tek yüzük aracılığıyla Sauron'a bağlanacak. Sauron büyüdükçe veya azaldıkça Nazgül de aynı şekilde büyüyüp azalacak. Sauron planlarını hayata geçirirken karşısındaki yozlaşmış bu orduyu yanında tutmak istiyor ancak bu süreçte pek çok orkun öleceğini söylemesi huzursuzluk yaratıyor. Sauron içlerinden birinin suikast girişimini ürkütücü şekilde engelliyor. Ancak bir anda soğukkanlılığını kaybediyor. Tacı başına geçirirken Adar'ın başlattığı isyan diğer orklar tarafından desteklenince Sauron büyük bir mücadele verse de bu korkunç kalabalığın karşısında hayatta kalamıyor. Ölürken kara lisanda bir şeyler fısıldadığını duyuyoruz. Bedeni bu dünyayı terk ederken etrafa yayılan ışık patlamasıyla kalenin ve etrafındaki toprakların buz tuttuğunu görüyoruz. Bu donmuş sahneleri ilk sezonda Galadriel'in ve beraberindeki elflerin yolunu buralardan geçtiği zamanlardan hatırlıyoruz. Ayrıca ilk sezonda Adar ve Galadriel arasında geçen bir diyalogda onun Sauron'u öldürdüğünü öğrenmiştik. Geçmişte neler yaşadığı da böylece açıklığa kavuşuyor. Bu noktada orkların Sauron'a ihanet etmiş görünmeleri bazılarınızı şaşırtmış olabilir. Ancak onlar Melkor tarafından yetiştirilmiş ve ona koşulsuz itaat etmişlerdi. Melkor'un ardından Sauron'a gösterdikleri itaat sevgiye dayalı değildi. Daha çok korku ve zorunluluktan kaynaklanıyordu. Orklar Sauron'u kendi liderleri olarak kabul ediyorlardı. Çünkü onun gücü ve etkisi altında olmaktan başka seçenekleri yoktu. Melkor'a olan bağımlılıklarını aynı şekilde Sauron'a da göstermeleri oldukça zaman alacaktı. Hatta kitaplara göre Orklar zaman zaman onunla alay bile ediyorlardı. Sauron'un ardından Adar'ın orkların liderliğini üstlendiğini görüyoruz. Sauron'un ise yok edilmesinin ardından fiziksel bedenini geri kazanmasının oldukça fazla zaman alacağını yazılı kaynaklardan biliyoruz. Diğer yandan dizide bu süreç oldukça kısa geçilmiş. Bedenine veda ettiği yerden siyah bir kan yığını olarak ayrılıyor. Ancak beklenmedik bir formda sürünerek yoluna devam ediyor. Burada onu daha silik bir gölge olarak görebilmenin daha etkileyici olacağını düşünüyoruz. Geçtiği topraklarda bu dünyaya tekrar tutunacağı bir insan bedeni buluyor. Artık Halbrand olarak yoluna devam edecek. Ork saldırısından kaçarak yurtlarını terk eden bir grup insanla karşılaşıyor. İçlerinden biriyle derin ve duygusal sayılabilecek diyaloğa girdiği bu sahneler bir anda bize onun kim olduğunu unutturuyor. Ancak denizde uğradıkları saldırıda ölmek üzere olan bu adamın boynundaki kesesini çekip alması ve onu orada ölüme terk etmesi bizi kendimize getiriyor. Gemi enkazında arkasından yüzerek gelen Galadriel'i hisseder hissetmez yüzünde beliren ifade de tüm bu yaşananların onun kontrolünde gerçekleştiğinin bir işareti. Boynunda taşıdığı Güneyli İnsan Krallığı mührüne sahip keseyi kimden aldığı ve Galadriel'le karşılaştığı gemi enkazına nasıl geldiği konusunda ikna edici bir senaryo yazılmış. Bu sahneler arasında suyun altında deniz yaratığıyla karşılaştığında ona hükmederek saldırısını önlediği de gözümüzden kaçmıyor. Mordor'da Adar'ın esaretindeyken aynı kafeste olduğu Varg üzerinde de benzer hakimiyet kurduğunu göreceğiz. İkinci sezonda Mordor'a Hükümdağ ile giriş yapıyoruz. Halbrand'ın son bölümde burada bırakmıştık. Bilinçli olarak esir edilmiş ve planları tam da istediği gibi işliyor. Orklar arasında Waldreg dikkatimizi çekiyor. Halkına ihanetiyle Adar'ın gözüne çoktan girmiş. Sadakat yemini edenlerin enselerini mühürlenirken Halbrand kendini güney topraklarının kralı olarak tanıtıyor. Sözde halkının özgürlüğü karşılığında Sauron ve Galadriel hakkında bildiklerini ona anlatacağını söyleyerek Adar'ı manipüle etmeye çalışıyor. Bunu yaparken de bedenin üzerindeki güç göndermesini yaparak şansını arttırıyor. Teklifleri başta reddedilse de sonradan kabul görecek. Çünkü Adar'ın dilinde Sauron'un öldüğü olsa da aklı aksini söylüyor. Adar tekrar Halbrand'ın yanına geldiğinde onun nasıl yozlaştığının ve Sauron'la karşılaşmasının kısa hikayesini dinliyoruz. Halbrand, Sauron'un başka bir surette geri döndüğünü söyleyerek Adar'ın aklına tohumları ekiyor ve Urukların efendi babasına sözde hizmet yemini ederek Mordor'dan ayrılıyor. Yolculuğunun devamında ise Adar'ın hizmetkarı tarafından takip edilecek. At üstünde sırtını onlara dönerek uzaklaşırken Waldreg'in Varg tarafından parçalanırken attığı çığlıkları duyduğunda yüzünde beliren bu ifade ise ürkütücü ama hoş bir detay. Bir sonraki sahnelerde birinci bölümün diğer bir temel konusuna geçiş yapıyoruz. Eregion'dan Lindon'a doğru at süren Elrond ve Galadriel'i görüyoruz. Galadriel üç elf yüzüğünün içinde olduğu keseyi Elrond'dan almaya çalışıyor. Onlar Yüksek Kral Gil-galad'ın huzuruna çıkarken Lindon'daki ağaçların yaprak döktüğünü görüyoruz. Bu sizlere yalnızca mevsim geçişi gibi gelebilir. Ancak arka planda başka gerçekler yatıyor. Galadriel'in Halbrand'ın aslında Sauron olduğu ve onun tarafından manipüle edildiği itiraflarını dinliyoruz. Bu itirafın ardından üç elf yüzüğünün Lindon'un geleceği için kullanılması gerektiği üzerinde bir tartışma başlıyor. Galadriel ve Gil-galad Orta Dünya'nın iyiliği için yüzüklerin gerekliliğine oldukça hızla ikna olmuş gibiler. Üç yüzük diğerleri gibi doğrudan Sauron'un etkisi altında yapılmadı ancak Annatar'ın yönlendirmesiyle Celebrimbor tarafından dövüldü. Bu da aynı zanaatla yapılan tek yüzük tarafından kontrol edebilecekleri anlamına geliyor. Üstelik bu yüzükler daha gelir gelmez elfi elfe düşürürken ve Sauron gerçeği öğrenilmişken bu iki yüce elfin böylesine bir tehlikenin varlığını görmezden gelerek bu kadar hızlı karar vermelerini siz nasıl karşılıyorsunuz? Keseyi elinde tutan Elrond ise onlarla aynı fikirde değil. Muhafızlar tarafından yakalanma emri alınınca tek kurtuluş yolu olarak kendini sulara bırakıyor. Kitapların sıkı takipçileri için güzel bir gönderme. Elrond'un annesi Elwing birinci çağın önemli nesnelerinden olan Silmariller'den birini elinde tutuyordu. Üçüncü akraba kıyımı sırasında Feanor'un oğulları onu almaya geldiklerinde çocuklarını terk etmek zorunda kaldı ancak Silmaril'i vermek yerine kendini denize attı. Vala Ulmo tarafından büyük beyaz bir kuşa dönüştürüldü ve göğsünde taşıdığı Silmaril'le eşi Eärendil'in yanına gitti. Elrond atlamadan hemen önce Galadriel'in olacakları önceden sezen bu bakışlarını sevdik. Elrond'un sularda kaybolduktan sonra nereye ve kimin yanına gideceği konusunda Galadriel'in fikrini söylemesi de yine bu sıkı dostluğa bir gönderme. Elrond'un gri limanlara saklanmasıyla merakla beklediğimiz bir karakter Círdan'la tanışıyoruz. Ama öncesinde gri limanlara ilk kez baktığımız bu sahnede bu önemli mekanı biraz yorumlayalım. Kralın Dönüşü filminde gördüğümüz halinden çok uzakta, neredeyse el değmemiş gibi kendi doğasında bırakılmış bir liman. Bu mistik atmosferde sarmaşıkların dolandığı bu deniz feneri neredeyse artık kullanılmıyor izlenimi veriyor. Arka plandaysa elf yapımı kuğu başlı gemiler dikkat çekiyor. Círdan'a dönecek olursak, seyircilerin akıllarında daha ilk bakışta bilge ve kadim elf izlenimi yaratılmak istenmiş. Uzun gümüş renginde saçları ve elfler arasında nadir görülen sakalları onun en yaşlı elf olmasına bir gönderme. O Celeborn'la birlikte Orta Dünya'da en çok zaman geçiren iki elften biri. Gemi yapımcısı Círdan gri limanlarda yaşar ve hizmet uğruna kişisel arzularından vazgeçer. Halkıyla birlikte gemiler inşa eder ve bu gemiler Orta Dünya'dan ayrılmak isteyen elfleri ölümsüz topraklara götürür. Círdan dördüncü çağda da gri limanlarda kalır ve Orta Dünyayı henüz terk etmemiş tüm elfler yelken açana kadar oradan ayrılmayacaktır. Onların ardından Orta Dünya'da kalan son gemiye binerek ölümsüz topraklara doğru yelken açar. Onu gün batımında uzaklara doğru bakarken gördüğümüz bu sahnede belki bu yüzden biraz hüzün içerir. Círdan Elrond'la bir araya geldiğinde onun önemli bir şeyler sakladığını sezer. Celebrimbor tarafından her ne yapıldıysa iyi iş çıkarıldığından emin olsa da yüzükleri açıp bakmayacak kadar kendini olayın dışında tutar. Elrond da tutumundan dolayı babasının onunla gurur duyduğunu söyleyerek bir bakıma onunla aynı tarafta olduğunu en azından şimdilik onaylıyor gibidir. Gil-galad ve Galadriel'in Elrond'u ikna çabaları sonuçsuz kalır. Círdan birinci çağı sonlandıran Gazap Savaşı sonrasında Beleriand'ın gömüldüğü sulara yüzükleri atmak için denize açılır. Ancak deniz yüzükleri atmasına izin vermiyor ve sandala çarpan bir dalga ona engel oluyor. Görür görmez o da yüzüklerin büyüsüne kapılır. Onu gördüğümüz ilk sahnelerde duruşunda ve bakışlarında sahip olduğu bilgeliğin oldukça başarılı yansıtıldığını düşünmüştük. Elrond'un içinde bulunduğu zor durumda doğrudan ona gitmesi de bu düşüncemizi desteklemişti. Ancak böylesi bilge bir elfin güç yüzüklerini görür görmez fikirlerini değiştirmesi, onlardan birini parmağına taktığı gibi Lindon'a gelmesi de bizleri oldukça şaşırttı. Elrond'un bakışlarına bakılırsa o da bizim gibi şaşkın. Gil-galad'ın sesinden hüzünlü bir şarkı duyduğumuz bu törende Círdan'ın elinden düşen yüzüklerden Nenya Galadriel'i, Vilya ise Gil-galad'ı seçiyor. Güç yüzüklerinin üç elfin parmağına takılmasıyla birlikte Ulu Ağaç iyileşiyor ve Lindon eski ışığına kavuşuyor. Bu hızlı değişim onlar için elbette oldukça etkileyici. Ancak Elrond'un hala haklı korkuları var. İkinci sezondaki Rhûn hikayesine Nori ve Stranger arasındaki diyalog sahneleriyle başlıyoruz. Onun böyle akıcı konuşması kulağa biraz tuhaf geliyor. Sahneler bölümün geri kalanına göre oldukça durağan. Gergin geçen atmosferde biraz soluklanmak için konmuş sahneler gibi. Stranger'ın rüyasında asa görmesi, taşlaşmış bir ağaca can vermesi, gün batımının hemen ötesinde olana gönderme yaparak geldiği yerden bahsetmesi büyücü olduğunu destekliyor. Hayatımızda bir anda tekrar giren Poppy yüzümüzü güldürüyor. Issız çölde dönüp duran bu ikiliye yönlerini bulmalarında yardımcı oluyor. Şarkıların kıl ayaklar için sadece mırıldanıp geçtikleri keyif veren sözler ve melodiler olmadığını, onları her zaman hayatta tutan ve onlara yol gösteren bir ışık olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyorlar. Fragmanlarda tanıdığımız bu maskeli karakterler tarafından uzaktan izleniyorlar. Onların asıl kimliklerini sonraki bölümlerde öğreneceğiz. Ancak içlerinden birinin göze benzer bir sembol taşıdığı dikkat çekiyor. Bu Sauron'a gönderme olabilir. Eregion'a döndüğümüzde inşa edilen yeni ocakta her şey yolunda görünüyor.
Alevleri bir ejderhanın dili kadar sıcak ve yıldız ışığı kadar saf yanan, şimdiye kadar inşa edilenlerden daha güçlü ve büyük bir demir ocağı. Gil-galad'ın Sauron gerçeğini ona bildirmek için Celebrimbor'a gönderdiği elçiler henüz yerine ulaşamamış. Eregion'a onlardan önce gelen başka bir misafir var. Sauron. Halbrand formunda geri dönüyor. Onun bu davetsiz ziyaretinin kabul görüp görmeyeceğini sonraki bölümlerde öğreneceğiz. İlk bölüm burada sonlanırken Güç Yüzükleri dizisinin sadece hayranları değil, kitapları da hiç okumamış, hatta filmleri izlememiş insanları da kendine çekme fikriyle yola çıkan bir yapım olduğu ikinci sezonda da çok net. Bu nedenle asıl bilginin damıtıldığı, bizler için çok kıymetli olan ancak yapımcıların gereksiz bulduğu ayrıntıların kesilip atıldığı ve karakterler arasındaki ilişkileri daha kolay anlaşılması için basitleştirilerek aktarıldığını çok net hissediyoruz. Dizi yeni sezonda da büyük bir kitlenin dikkatini çekecek ve bu evrene yeni hayranlar kazandıracak bir yapım. Yani Tolkien ailesi genişliyor diyebiliriz. Ancak çok fazla bilgi birikimine sahipseniz, uzun zamandır bu evrenin bir parçasıysanız ve biraz da ön yargıyla yaklaşıyorsanız bu seri sizi yine yeterince tatmin etmeyecektir. Yorumlarınızı bizlerle paylaşmanız ve kanalımızı takip etmeniz bizleri mutlu eder. Bu sezonun ikinci bölümünün incelemesinde de görüşmek üzere.